Aldı. Meral Akşener de dahil olmak üzere Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu cart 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 giyotini vurdu. Bir fotoğraf yapmış Ali. Abi dedi, bunların hepsi tarih oldu. O fotoğrafı getirirse Ali, biz de onun üzerinden bir değerlendirme yapacağız. İşte kellesi alınanlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul'daki bir toplantıda, bir masada yaptığı bu toplantıda iki il başkanı ve bir genel başkan olmak suretiyle, daha doğrusu iki il başkanı, iki genel başkan olmak suretiyle Ekrem İmamoğlu'nun yüzüne baktığınız zaman hepinizin kelleyi aldım, giyotini vurdum diyor. Burak Kavuncu, sevgili arkadaşım, <clears throat> aynı zamanda da siyasi yasakta geldi kendisine Canan Kaftancıoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener bu dörtlüyü yedi. Bunları yedi de diğerlerini yemedi mi? Küçük enişte, Ali bilmem ne, onlar zaten kayboldu gitti. Dolayısıyla belki de Ali bu da tam shorts yapmalık, kellesi alınanlar diye bunu yapabiliriz. Siyaset böyle. Siyasette hızlı bir şekilde sonuç alınıyor. Ekrem İmamoğlu dört nala koşuyor. Ekrem İmamoğlu onun kelleyi bunun kelleyi ala ala muhtemelen yakında Erdoğan'ı da siyaset dışına atacak. Erken bir şey söyleyemem ama onu da kelleyi alacak. Fakat